Tarım ve Orman Bakanlığı yatırımlarıyla yapılan baraj ve göletlerden oluşan depolama tesislerinin sayısı her geçen gün artıyor. Su Şurası sonrası değerlendirmelerde bulunan Devlet Su İşleri Genel Müdürü Kaya Yıldız, son 20 yılda 284 milyar liralık yatırım yapıldığını söyledi.
8696 adet tesis son 20 yılda hayata geçirdik. Toplamda 1500'ün üzerinde depolama tesisimiz şu anda hizmet görüyor. Bu baraj ve göletleriyle beraber bu yılda kısmetse 90 adet depolamayı hizmete almayı hedefledik. Bu hedefimiz doğrultusunda çalışıyoruz. Şimdi bu depolamaların artırılması, hayata geçirilmesi şu anlama geliyor. Biz boşa akan suyumuzu, yağışlı dönemde denizlere akan suyumuzu depolamalarımızın rezerv alanlarında depolamış olacağız.
Yıldız, depolama tesislerini en hızlı şekilde hayata geçirdiklerini ve hacmini de 200 milyar metreküpe çıkaracaklarını söyledi.
Şu an 180 milyar metreküp toplamda bir rezerv, depolama rezervimiz var. Bizim bunun hedefimiz en kısa zamanda yaklaşık 3-4 yıllık bir süre içerisinde 200 milyar metreküpe bunu çıkarmak. 20 milyar daha artırıp üzerine koymak.
150 yeraltı depolama tesisinin yapımı ise sürüyor.